Merhabalar Asuman ın. Bize evet. e, kısaca anlatır mısınız? Mirkean niye Asuman diye bir şarkı yaptın Neden icap etti Asuman diye bir şarkı Şimdi ee, Ben kendisiyle bundan yaklaşık 4 sene evvel tanıştım. Çok güzel bir e, şarkıcı olduğunu, insan olduğunu düşünüyordum kendisini fakat değilmiş. <gülüyor> <gülüyor> ne yaptın Asuman? tane eski 73 model LPG'li bir arabayla geldi. Eksuz bir arabayla geldi. Bindim oturdum arabanın içine pis koku koyun mu taşımış ne yapmış pis <laughs> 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 mandıra gibi kokuyor arabada mandıra, değil, mandıra. <laughs> ayol dedim ne yaptın sen bu arabada böyle dedi spordan yeni geldin dedi aa dedim terleyince demek ki böyle mandıra gibi kokuyorsun dedim şarküteri gibi Gidiyoruz ikinci köprü yolundan git Allah git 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 mandra gibi arabanın içinde git Allah git. Bana bunu altı geldi. Sağda durdu bir ara arabadan tek tükür sesler sağa yanaştı durdu. Dedim bu bana tecavüz edecekten karayolunun yanında bir korktum panik. Gaz spreyim vardı çıkardım tıss diye gaz spreyi sıktım bunu Gözleri kapandı ağladı yarım saat bir yere boyutladım o gaz Niye dedi aslan yapma dedi aslan yapma dedi bir Beni yani iğrenç gezetin yerine diye bir yere götürdü. Yine çayları markayla aldık. Yeşil marka çıkardı cebinden 4-5 tane çay kağıdı. Aldık. <laughs> ne kadar Bindik neyse efendime Selim benim evime geleceğiz. Nerede dedim kemer boğaz. Yok dedim be. Aa, kartlı yoktu son ...ne oldu... ben zaten tene de Hiç ne sıfır libido. Sıfır libido. Aura sıfır libido, sıfır. Ben neler planlamıştım ki online şeyini. Neyse girdik bunun evine. Ay her yerde kuş boku böyle pis. Kuş pisliği. Her yeri kuş pisliği. Evin içinde. Evin içi. Allah Allah. Ay, edinin atıyorum yapış. Oraya atıyorum kuş pisliği. Buraya atıyorum kuş pisliği. Sekpağın üzerinde bir martı, televizyonun üzerinde bir güvercin, öbür tarafta iki serçe, orada iki bölü bir, bir tane saksan, kuş geldi Bir kuru <laughs> Ev hayvanat bakışını kuşlar bölümü gibi affedersin. Manyak kuş ve dişi bu. Hepsini girdi evin içine, hepsini teker teker gagalarından öptü, ağzından besledi. Suyu alıyor. Kuşlar gelip kadın içine, şiş ben de ...dışarıdan buk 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 buk... ...bak bak bak bak... ...bak bak bak... ...bak... ...şunu ayağına basıyor... ...bir şey yapıyor... ...bir gittim içeri... ...kuş... ...kuş... ...ben kuş paramıyorum... ...kedimi koşuyor... ...ayol kendini bilmez... ...at mı bu tımarlıyorsun... ...kuş bu... ...kanadının tüyleri zaten aynı yöne durur... ...bunu nereye tarıyorsun... ...kıpık mı olacak... ...tüyler birbirine mi girecek... ...ay yok illa... ...gel dedim artık... ...gittim boynumdan filan... ...bir öptüm... ...uuu bir ağzıma pis... ...tat kaldım bunun boyun tarafını öpünce bir tat kaldı. Bunun boynundan terler fışkırıyor. <laughs> onun saçları ekme biliyorsun. Evet kendisi. Ekme. Kendi saçı aslında ama. Yani transplantasyon dediğimiz onun vücut çıkardı. Şöyle anlatayım. Çıkardı üstündeki boğazlı bir triko vardı. Çıkardı boğazlı trikoyu. Ay bir tane daha var. <laughs> Bu kazak mı? Kazak istiyorum diyorsun dedim. Öyle asıl. Adam başladı ne demek istiyorsun Asuman yapma Asuman falan. Ayol dedim çıkar o kazada hayır. Meğer kıllı tüylü kıllı bir şeymiş. Buradan da böyle jilet gibi kesmiş, kesmiş O Boğazlı kazak gibi duruyor. Adam ne diyor? Kullar ne diyor? da burada bitiyor. İnanılmaz bir tüy. İnanamadım kilo. dedim kıl olamaz bu. Dön sırtını dedim döndü sırtta şu kadar boş. Ne? Buradan alıp kafaya koymuşlar işte sırttan. O boşluğu. Doktor kazmış, kafaya yapıştırmış galiba. Sırtını almışlar. Sırt kalı tabii bunun saçı. Kollarını açtı dedim atlıyor artık yatağa. Bir adam bağırıp kanat çıkmaya başladı. Aa, ne yapıyorsun? Deli anne yatağın etrafında koşmaya başladı. Yatağı ortaya koymuş şey sapkın. Dört tarafı boş. He, dört tarafı boş. Dördün etra yatağın etrafında koşuyor. Koşarken de bu yüzden her gece ben her gece üzülüşüm şarkısı söyledi. Vurdu kapıyı çıktı gitti. <laughs> Masaya oturduk biz. Efendime söyleyeyim bu benim sağıma oturdu. Hemen bana hemen konulat dedim. Çek o ellerini benden. Hemen o karşımda bir baktım. Karşımda böyle saçları uzun. İskoçya kralı gibi bir adam İskender Paydaş. Çipil çipil masmavi gözler. Ha bir ara şey vardı TRT bir daha hatırlıyor musun? Ee, bir aslan adam Vincent. Evet evet. Rezervuarda yaşardı. Evet hatırlıyorum. Onun gibi bir adam. Tam tıpkı Sinai Vincent dayı. ben bunu gördüm bir içimi suları yerdi hemen libidom kabardı azdım tabi. Az önce ben ne yedim? <gülüyor> <gülüyor> Çakozladı bir şeyler. Kaç kez yaptım gel dedim gel lavaboya dedim. Bu ne oldu? Gel ne baba? Rıbop'un önünde beni bekliyor. Girdim ben bunu öpüşmeye başladım. Ama bir öpüş French diye tabir edilen... yani yan yana O sırada kapıyı bir açtı bu girdi. Göz göze geldik. Yakalandık. Yakalandık. Bizi bastı. Yapma Asuman dedi. Yapma Asuman dedi. Bağırdı bana. Bağırmasıyla ben tabii... hemen hani hamleyi anlayan bir kadınım ya bağırmasıyla ben döndüm buna kafayı bir oturttum buna. Alnımın çatına bunun kafayı bir kodum buna. ...2.80 tak bir yere uzandı. Yap bana pansuman dedi. bir pansuman. Bana bak. Kokoreç diye şarkı yaptın. Kokoreç yemekten Artık için dışına çıkmış beynin kokoreçe dönmüş. İnce bağırsağı dönmüş beynin. İlişki yaşayamazsın sen. Terli diye şarkı yapıyorsun terleyince. Koşacağım diyorsun bu yüzden Ergici beni yapıyorsun. Dayak yiyorsun asuman pansumanı yapıyorsun. Tavla oynarken Tavlayı yapıyorsun. Hiç yaratıcı değilsin. Affedersin. Tuvalette şey yaparken aklına şarkı gelsin ne diye şarkı yapacaksın merak ediyorum. Kalbimi